Kardeş, oradan Filistin'in sökülüp atılması gerekiyor. Ee, Filistinli kalmaması gerekiyor. Ee, Filistin topraklarının tamamen darmadağın edilmesi gerekiyor. Şimdi bunun için bir proje gerekir. Durduk yere bu olmaz.
Evet.
Önce birinin çıkıp roket atması lazım.
Evet.
İsrail'i tahrik etmesi lazım. İsrail askerleri öldürmesi lazım.
Evet.
Durduk yere yapamaz İsrail onu.
Evet.
Yani bir gerekçe gerekir.
Evet.
Bunun için en fazla, en fazla desen kırk elli kişilik bir kadro yeter.
Evet.
kırk elli kişi. Bunlara birer trilyon versen,
Evet.
verseler çok rahat bunu yaparlar.
Evet.
Sonucunda da bu adamlar yabancı sigara içerek, yabancı viski içerek olayları mesela yirmi kilometre öteden, otuz kırk kilometre öteden kendi jiplerinin içerisinde seyrediyorlar.
Evet.
Ve bu adamlara hiçbir şey olmaz söyleyeyim.
Evet.
Bu kişilerden bir kişiye bir şey olduysa bana gelin söyleyin. Hiçbir şey olmaz. Ben bu olayı çok karanlık görüyorum.
Evet.
Bir mühendislik çalışması yapıldı orada. Oyun oynuyorlar. Ya kardeşim roket atmayla sen hiçbir şey alamayacağın belli.
Evet.
Hiçbir şey yapamayacağın belli. Neye yarar bu? Filistin'in oradan sökülüp atılmasını sağlar.
Evet.
Filistin'in oradan sökülüp atılmasını kim planladıysa o adamları, o roketi attıranlar da onlar.
Evet.
Tek ekip bunlar. Karmaşık bir şey yok. Olan İsrail halkına oluyor. Olan Filistin halkına oluyor. Garibanlar oluyor, yaşlılar oluyor. Adamlar köşeyi dönüyorlar. Konu bu.